Soru beşe bakalım. Dik dairesel silindir biçiminde olan şekil birdeki kapta kabın yüksekliğini dokuz eşit parçaya bölen pembe çizgiler olup kapta iki litre su vardır. Şurada iki çizgiye iki litre varmış. Şekil birdeki kabın içine bir küp iki küre atıldığında kübün hacmine x, kürelerin hacmine y diyelim. Kürenin hacmine y dedik, küplerin hacmine x diyelim. Şimdi bakalım ne kadar yükselmiş. Hacmi kadar yükselir. Şekil ikide ikiden kaça çıkmış? bir, iki, üç, dört, beşe çıkmış. Demek ki üç artmış. Hacim x artı iki y bir kere üçtür. Devam edelim. Şekil üçte ise altı ve yedinci çizginin tam ortasında. Yani e, altı buçuğa çıkmış. Demek ki dört buçuk artmış. Ne, kim artmış? iki x artı y dört buçuk olur. Şimdi bunu eksi iki ile çarpalım. Eksi iki x eksi dört y eşittir eksi altı. Eksi üç y eşittir eksi bir buçuk. Y sıfır virgül beş çıkar. Y yerine sıfır virgül beş yazarsam x de iki çıkar. Yani küp, küpün hacmi iki. Diyor ki şekil birdeki kaba sadece bir küp atılsaydı. E, iki litreydi. Bir küp bunu iki yükseltecek. Toplam dört olacak. Doğru seçenek Ceyhan'dır.